Merhabalar değerli izleyenler. Bilginin mizahla nazikçe harmanlandığı program Deniz Özturhan'la Yatırım Tavsiyesi Değildir'e hoş geldiniz. Bu hafta kripto piyasaların en büyük oyuncularından ve çağımızın en değişik isimlerinden biri olan Elon Musk'ı masaya yatırıyoruz. Elon Bey, uy bu masa çok soğuk derse derhal kaldırıyoruz çünkü yayın etiği bunu gerektirir. Çok efsane bir program bizleri bekliyor, sakın kaçırmayın.
YTD aslan. YTD as.
Evet, kriptonun efsane isimlerini biliyorsunuz. En efsane isim olan Bitcoin'in yaratıcısı Satoshi Birey ile başlamıştık. Bu hafta da kripto dünyasının ve aslında çağımızın çok değişik bir bireyi olan Elon Musk'a değinelim dedik. Ve onun servetinden ve onun başarılarından konuşacağız. Çenemiz yorulacak ama yanımızda kim olsun bunu yaparken diye düşündüğümüzde tabii ki Elon Musk'la bir Marslı'dan daha yakın olan tek isim Kaan Sezyum'u arıyor gözler ve kendisi yanımızda. Hoş geldiniz Kaan Bey.
Hoş bulduk. Benim gözlerim de sizi arıyor. Şu anda <laughs> tam doğru yere bakmıyor olabilirim ama
Gözleriniz beni Mars'ta arıyor galiba.
evet, evet.
Adeta bir Pathfinder gibi arıyor ama bulamıyor diye düşünüyorum.
Evet, alemlerin yani en büyük Bitcoinerlarından Elon Musk'ın tabii ki ülkedeki ve dünyadaki uzmanlarından Elon Musk uzmanı olarak beni çağırdığınız için çok teşekkür ederim.
Hı hı. Biz teşekkür ederiz. Yani geldiniz ve uzaklardan geldiniz. Sırtınız yine bir Mars'a dayamışsınız.
Evet.
Nasıl gidiyor havalar orada?
Uzakta şöyle söyleyeyim, bunun bir şarkısı var. Uzaktan geldim, kapıyı aç beni yorma.
Yanı aç beni yorma, senin için coin verdim.
Bunun için... Evet, kesinlikle öyle, gerçekten çok güzel bir parçadır.
Beni fazla yorma. Hı hı.
Uzaktan geldik ama işte Mars atmosferi malumunuz. Gündüz 30, gece eksi 140'larda.
30 iyi, 30 iyi. Nem yoksa <laughs> yaşatır, yaşanır yani.
Nem yok. Ya biraz atmosfer karbondioksit var %90 oranında, o kötü.
Ha. O tatsızmış, evet.
Bir kaktüslüyoruz şimdi oraları biz.
Alge diyorum ben. Size algea diyorum.
Alge.
Yani bizim atmosferimizi de oluşturan biliyorsunuz yeşil şeyler.
Evet. Yosun reisler.
Yosun reisler gerçekten çok faydalılar. İnşallah Mars'ta da yosun tutar bazı duvarlar diyoruz.
Evet, zaten <laughs> Mars'ta da sabahtan akşama üzerimize şeyler düşüyor. Araştırma dronları düşerken biz araştırma yapardık diyorum.
<laughs>
YTD aslan.
Yalnız gerçekten Mars'ta oturup yalnızlıktan ağlasanız belki o yosunları üretmeniz de mümkün olabilir.
İnerken, dronlar inerken.
Ama biz ne yapıyoruz? Derhal konumuz olan Elon Bey'e dönüyoruz. Elon Bey hakkında konuş konuş gerçekten bitmeyecek kadar bilgi var elimizde. Ben bilmeyenler için minik minik şöyle hayatından küçük enstantaneler söyleyeceğim. Kendisi 1971 Güney Afrika doğumlu, 1.85 boyunda ve yengeç burcu bir birey.
Benden 5 yaş büyük. 10 santim de uzun.
<laughs> Ve IQ'sunun da teke tekte nasıl alıyorsunuz?
Ama teke tekte alırım. Emanetle.
<laughs>
Yani boş değiliz. Benim
Yani peki onda da elektrikli emanetler ve ışın kılıcının da patentini almaya çalışıyor diyor Deyolla.
yani sonuçta biz Mars çocuğuyuz.
Evde.
Yani Elon'dan korksak SpaceX'e binmezdik.
Şimdi Elon'u vaktiyle, evet de yani Elon'u vaktiyle koymuşlar. Bir tarafa minik şeyli mitri koymuşlar önüne. Bir tarafa da ışın kılıcı koymuşlar.
Evet.
Ve Elon Bey de çok minikken, bu 3 yaşında filan, Elon Bey de ışın kılıcını seçmiş diyorlar.
Evet, öyle bir terbiyesiz. Ama sonra iyi arkadaş olduk.
O yüzden siz, evet çok güzel.
Çünkü ışın kılıcıyla ben ona döner yapmayı öğrettim.
Işın kılıcıyla aynı zamanda tahta yüzeylere de Elon yazabiliyormuş.
<clears throat> Hem pişirip hem kesebiliyorsunuz.
YTD aslan.
<laughs> Evet.
<laughs>
Kesinlikle doğrudur.
Ve bunun aslında Bodrum'da da şeyini yapacakmış. Yeni bir iş kuracakmış. İnsanların çok ihtiyacı olan bir alan daha keşfetmiş. Tahta zeminler üzerine adlarının yazıldığı.
Evet. Bakın Tuz Gölü'ne gidenler bilir. Onun çevresinde böyle çok dandik tesisler vardı. Dandik de demeyeyim de yani vasat tesisler diyeyim. Çünkü yani oraya yakışmıyor.
Öyle demeyelim de yani sizin yüksek beklentilerinizi karşılamıyor.
Benim standartlarıma uymayan. Orada mesela üzerinde böyle palalar, Tuz Gölü yazan palalar falan vardır. Bilirsiniz. Elon o işe de girecek şimdi.
Bir de tahta kaşıkların üzerine o ışın kılıcıyla bu muhabbet ne zaman bitecek çok merak ediyorum.
Ne zaman bitecek?
O zaman şöyle söyleyeyim. IQ'sunun da Elon Bey'in 155 olduğu
Diyorlar ama solo testte mesela 3 tane bırakabiliyor.
diyorlar. Siz daha iyi bilirsiniz.
Ben 2 tane bırakıyorum.
YTD aslan.
Ya 3 tane bırakan neydi? Kurnaz mıydı?
Vallahi bilmiyorum artık sinsi mi çakal mı bilmiyorum da yani Elon 3 tane bırakıyor. Kaç kere yaptıysak ben 2 tane bırakabiliyorum. Demek ki daha akıllıyım.
Gerçekten Elon Musk'ın zekasını solo testle hatırlayanlar varsa hatırlamayanlar için de buraya bir yere sağa sola görselini alırız.
Elon Musk'tan daha akıllıyım.
Ölçmekte yürek ister diyoruz. Gerçekten önemli bir isim. Yani işte Tesla ile elektrikli otomobil üretti, SpaceX ile uzayı devletlerin tek elinden çıkardı. Yok efendim yeryüzünde trafiği hafifleteyim derken tünel kazma işi onda. İnternet getireyim, efendime söyleyeyim ne atayım, uzaya, yörüngeye bilmem ne sokayım onda. Her şey onda aslında.
Tünellerle uğraşıyor. Tünellerle uğraşıyor.
Tünellerle uğraşıyor.
<laughs> Tünellerle uğraşıyor.
Evet, tünellerle uğraşıyor. Az bilinen özellikleri ise Elon aslında Elon Bey yani zor bir çocukluk geçirmiş. Hatta çocukluğunda çok inek olduğu için böyle 10 yaşında falan Ana Britanika'yı hatmettiği için Güney Afrikalı çocuklar tarafından okulda kafasına taş atılmak suretiyle zorbalığa maruz kalmış. Zor günler geçirmiş bir isim.
Güney Afrika'da ben de bulundum.
Hı hı.
Ben de orada özellikle zor günler çünkü oranın penguenleri çok sakat.
Zor günler geçirdiniz. Hı hı. Zorbalık yapıyorlar, aşiretler.
Aşiret, aşiret. Denize girerken falan gelip tokatlıyorlar Allah korusun. Bir de bunlar köpek balıklarıyla oradaki şey akran.
Hı hı hı.
Hani sen şeyden kurtuluyorsun.
Köpek balığından kurtuluyorsun, penguene yakalıyor.
Yok. Penguenden kurtuluyorsun, hop köpek balığı kapıyor.
Zaten penguenler de kendileri kapılmasınlar diye, kendilerini kanatlarını kurtarmak için diyorsun.
Kurtarmak için ya bu kerizi al ye abi diye.
Elon Bey'in şöyle bir özelliği de var. İlk oyununu, ilk programlamasını 12 yaşında yapıyor. Bir oyun yazıyor, bunu 500 dolara satıyor.
İyi para ha, iyi para.
İyi para yani o zamanın parasıyla, bundan 40 sene önce parasıyla 500 dolar.
500 dolar şimdi asgari ücreti tokatlıyor.
YTD aslan.
O zaman da tokatlıyordu büyük ihtimalle.
12 yaşında bir çocuk.
Benim bilmek istediğim şey şu. Siz de çok özel bir dehasınız, çok özel bir beyinsiniz. 12 yaşında ne yaptığınızı bize söyler misiniz?
12 yaşında çok affedersiniz tatak yiyordum yani. Hani ne diyeyim ben size?
Estağfurullah. 14 yaşında davula başladığınızı biliyorum. 12 yaşında da eminim bir şey yapıyordunuz.
13 galiba. 12'de ama yani öyle bir beslenme.
Davula başlamayı, beslenme, yani diyetiniz <laughs> keto diyet.
Beslenme yöntemi, evet. Diyetim Lars Ulrich Metallica ve tatak diyeti uyguluyordum.
Tataklar. <laughs>
YTD aslan.
Çünkü
Yani işte gerçekten insanın formunu korumak için metal ve bazı şeylere önem vermesi gerekiyor diyorum.
bazen thrash metal diyelim.
Thrash metal özellikle.
Evet.
Sonra hair metal'e ne zaman geçtiniz?
Hair metal'e de tabii baktım böyle bu iş olacak gibi değil. Benim de o zaman saçlarım çok güzel.
Hı hı.
İşte Mötley Crüe, Poison işte falan filan derken Skid Row, Scorpions derken aman aman.
Aman. Peki Elon Bey'le beraber çok
Değil mi? Birdenbire bakmışım böyle filenin sultanları diyorlar bana. Her tarafım file giyinmişim, sahneye çıkıyorum.
file gidiyorsunuz. Üzerine de deri aksesuarlarınızı eksik etmiyorsunuz.
Evet. Evet, Judas Priest, ben. Bunlar unutulmaz değerler.
Evet, progresif rock'a olan duyduğunuz sevgi bizim gözlerimizi her zaman yaşartıyor. Peki ben birazcık da Elon Bey'in kariyerinden bahsetmek istiyorum.
Tabii.
Sizin rockçı kariyeriniz tabii ki hepimiz için çok önemli ama biliyorsunuz gerçekten Elon Bey üniversiteyi bitirdiğinde, hatta bitiremediğinde anladığım kadarıyla eğitiminin sonlarına doğru şöyle insanlığın kaderini belirleyecek 3 tane şeye karar veriyor. Bunlardan bir tanesi internet, ikincisi temiz enerji, üçüncüsü de uzay.
Evet. Hı hı. Uzay.
Ve bunları hayata geçirmek için ilk büyük işi biliyorsunuz PayPal. Anlatmak ister misiniz birazcık o zamanlara size hakimsiniz.
Anlatayım. Ben daha öncesinde anlatayım. Şimdi Elon benle beraber, ben de mimarlık okudum biliyorsunuz Yıldız'da.
Lütfen. Hı-hı.
Star Technical University.
Okudum derken bitirememek okumaya dahil mi?
9 yıl okudum ben şimdi. Yalanları konuşmuyorum. Gerçekleri söylüyorum.
<laughs>
Star Technical University.
9 yıl okudu. Doğru.
Star Technical University. Elon Musk'ın projesinin adı ne uzaydaki?
Peki Star Technical University'nin 9 yıl sizin okuduğunuzda haberi var mı?
Starlink. Var.
YTD aslan.
Bakın Star Technical University'deki bütün sınıf arkadaşlarım hoca oldu. Şu anda vallahi oldular.
Star oldular kendi alanlarında birer yıldız.
Hoca olan var, işte sanatçı olan var, Viyana'da yaşayanı var. Orada tabii o da mutlu değil tabii.
Hı-hı.
Memleketinde değil. Sonuçta mimar olmuşsun, Viyana'ya gitmişsin.
Ama mesut değilsin.
Ama mutlu değilsin. İşte ondan sonra
Zor, zor gerçekten. Mimar olsak memleketinde kalsa, mimari hiç gerek duyulmayan inşaatlarla.
burada olsa burada mı mutsuz yaşayacak? Burada mutsuz yaşayacak. Orada mutsuzluğunu Euro üzerinden, Eurozone üzerinden yaşıyor. O da hoş değil. Ama burada lira üzerinden bir mutsuzluk yaşamaktansa ben herkese diyorum ki Bitcoin'e geçelim.
Bitcoin'e geçelim diyor. Peki Elon Bey'in tabii ki PayPal'dan sonra şöyle şeyleri oldu. İşte elektrikli araba projesi, elektrikli motor projesi Tesla var. Uzaya gitme projesi SpaceX var ki bugün siz söylediniz, SpaceX sayesinde Elon Bey neydi?
Evet.
Uzaya gitme masrafını düşürmüş.
%90, yani şöyle bir şey, 1 milyar dolara yakınken uzaya füze atmak
Vay arkadaş. Bak. Uzaya füze atmak çok masraflı bir iş.
evet masraflıyken şu anda 90 milyon dolara indi.
Onun yerine Mecidiyeköy'e gitmek çok daha <laughs> mantıklı
YTD aslan.
bir şey. Bir yandan da uzay gibi bir iş.
Evet ama yani Mecidiyeköy'e tabii buradan gitmek çok daha yıpratıcı uzaya gitmekten.
Evet yani
Mecidiyeköy'de de birkaç tane başka paralel evrenlere açılan vortex ve yıldız kapısı olduğunu düşünüyoruz.
kapı var. Hı hı.
Bunlardan bir tanesi eski stadın orada. Yani şimdi oradaki kulelerin orada diyeyim. Kulelerin arasında özel bir yerde.
Hı hı.
Diğeri de benim bildiğim gizli bir eski otobüs durağının altında.
Ben size isterseniz işlerini sayayım. Konumuza geri dönüyorduk zaten.
Ha, PayPal.
Ha, PayPal'ı anlatacaktınız siz ama sonra ben ilerledim diğer işlerine.
PayPal diyorduk. PayPal'ı bu çocuk yaptı etti.
Hı hı.
Ondan sonra 1.6 milyar dolara okuttu.
Okuttu.
Oh, gitti paralar.
Ve bunu yaptığında hatırladığım kadarıyla 30'lu yaşlarında, 39 yaşında mı ne?
Vallahi genç işte, çocuk genç.
Gençliğinde yaptığı işler.
Biraz uyumsuz muyumsuz.
Yetmiyor. Bak üzerine neler yapıyor. Yani işte
12 yaşında bu çocuk bak 12 yaşında 500 dolara oyun satmış. 8 yaşında otoparkçılık yaptı. O yer altından gitme projeleri falan hep o otoparkçılık zamanında. Ben bu çocuğu hep şey tarafına götürdüm.
günlerinde limon da sattı diyorlar. Pazarda limon sattığı günlerden de mesela enerji, SolarX gün enerji panellerini Antalya'da biliyorsunuz siz o günleri anlatmıştınız.
Ortaköy'ün ilerisi. Tabii. Tabii. Evet.
Şeylere bakıyor, seralara bakıyor.
Evet.
Limon seralarına bakıyor ve diyor ki güneş paneli diyor.
Bunlar da güneş paneli diyor.
İhtiyacımız olan güneş paneli diyor. Onu yapıyor. Yetmiyor. Bu işte The Boring Company ile tünellerle uğraşıyor. Ben okurken yoruluyorum.
Tünellerle uğraşıyor.
Ha, Neuralink var.
Onu da anlatacağım.
İnsan beynine link koyuyor. İnsan beynine çip entegre ederek aslında yapay zeka ile savaşacakmış.
Onu da anlatacağım şimdi. Çip takıyor.
Yani tam olarak şimdi bir yandan da yapay zeka ile nasıl savaşacaksın?
Yargılanmasının önü açılıyor. Önü açılıyor şimdi, geliyor.
Yani yapay zekaya senin de bir yapay tarafın olsun ki yapay zeka ile savaşman gerekirse şşt höp diyebilmen için bir çipe lazım, bir çip lazım.
Evet. Bakın bu Tesla'nın ben kuruluşunu anlatayım.
Hı hı.
Elon'la biz Yıldız Teknik Üniversitesi'nde beraber okurken o zaman bizim öğlen yemeğimiz ne kadar bakayım?
Lütfen. Hı hı.
Yarım lira mıydı? 1,5 lira mıydı? Öyle bir şeydi.
Ne yiyordunuz öğlen yemeğinde? Bir de onu duysak sizlerden.
Cumaları güzel bir şeyler yeniyordu.
Hoşaf.
Cumaları güzel şeyler vardı.
Hı hı.
Etli yemek oluyordu. Geri günler hani şey sürpriz diyelim. Hani metabolizma için sürpriz olabilir. Ama yine doyuyorduk. Allah'a çok şükür. O yıllarda da Allah'a çok şükür yine doyuyorduk.
Hani şimdiki gibi değildi, makul fiyatlardaydı. Buradan da tüm hani neyse işte üniversite, evet, şimdi daha da rahatladı aslında biliyorsunuz, puan kazanma falan yok.
En azından üniversitenize girebiliyordunuz, çıkabiliyordunuz. Bu bile bir nimet gerçekten. Yo, üniversitesine giremeyen öğrenciler var ülkemizin çeşitli yerlerine.
Girmeye yani puanlar kalktı biliyorsunuz, artık üniversiteye girmek için puana gerekmiyor.
Hayır yani kampüsüne, Boğaziçi Üniversitesi'sin, kampüsüne giremiyorsun, çıkamıyorsun. Öyle şeyler de oluyor.
Onlar başka. Elon'u ben anlatayım. Elon o yıllarda şey yapıyordu.
A, lütfen.
Üniversite kuyruğunda böyle manyetolu çakmaklar vardır ya.
Hı hı.
Onun manyetosunu çıkartırsınız.
Hı hı.
Önündekinin çıt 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 diye manyetosu kulak memesine elektrik zerk ederdi. Uy yapardı.
İlk önce kendisi yalıyormuştu o manyetoyu. Daha da iyi zerk etsin diye.
Evet. Ondan sonra dedim ki lan oğlum dedim.
Ya da kulağa böyle hafifçe.
Lan oğlum dedim, Elon dedim. Ben dedim şimdi seni buradan bakkala göndersem bir poşet kahvaltılık almaya git desem orada gidemezsin dedim. Benim dedemin dedesinin bulduğu sıfırlarla birlerle o hesabı yapman gerekiyor dedim.
Hı hı.
O da dedi ki aa dedi çok iyi diyorsun dedi. Ben de elektrikli araba yapayım o zaman dedi. Bak adamın kafası nasıl çalışıyor.
Gerçekten enteresan. Manyetolu çakmaktan dinlerken aklına Tesla fikri geldi diyorsunuz.
Evet. Manyeto dedim. Oğlunun ismi de bir oğlunun ismi de Xavier, bu X-Men'den. Tam çılgın ya.
Harika, oraya da geleceğiz. Ben sadece şunu merak ediyorum. Elon Bey bu kadar çok işe nasıl vakit ayırıyor? Yani 1000 tane şirket, orada bilmem ne, burada bilmem ne. Bildiğim kadarıyla da 6 tane evladı var.
Evet.
Yani gerçekten bu işlere nasıl vakit ayrılır?
Valla sebat.
Bir günü nasıl geçiyor ya Elon Bey'in? Siz bilirsiniz.
Tamam.
Misafir kaldınız, bir gününü anlatın mesela.
Tamam.
Sabah kalktınız, power drinklerinizi içiyorsunuz.
Elon çok çok erken kalkar. 5 gibi kalkar.
Hı hı.
Buz gibi duşunu yapar.
Ondan sonra da buz tokatlıyor diye biliyorum ben. <chuckles>
YTD aslan.
Kafa atıyor artık son günlerde. Artık iyice kafa atmaya başladı. Biraz kafa gitti. Sonra da günlük yapacağı işleri 8'e kadar, 8.30'a kadar yapar.
Hı hı.
8.30'dan yarıma kadar çocuklarıyla telefonla konuşur.
Hı hı.
Nasılsın? İşte AE 35 falan. Hani AE 32 nasılsın? Hani X12 nerede? F eşittir MA kardeşimiz nerede?
Ya bir tek çocuğuna da öyle. Geri kalanın normal normal isimleri var.
O kendi arasında hepsine abucik gubicik isimler koydu. Ben onları da söyledim şimdi size.
Ha, anladım. Peki herkes şeyle anlaşıyor.
Ondan sonra bir açar televizyonunu, sabah programlarını Türkiye'deki dinler. Hani kim kime bıçak saplamış, kimin mahallesinde mevzu var. Oradan çok çünkü fikir çıkıyor.
Kim nerede nasıl basılmış? Bunlar çok önemli bir insanın hayatı için.
Evet, onlar çok işte hatta bazı işte şakaları var. Kendi yapıyor, çok komik. Onu da söyleyemiyorum şimdi hani başımıza iş alırız diye. Ondan sonra saat yarımdan 1.30'a kadar mutlaka öğle yemeğinde iki porsiyon İskender.
Hı hı. İki porsiyon çok önemli.
İskender yanına full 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 pideli, eti bol.
Ama altında pide yok diye biliyorum. Full pide. Pide çalıştırıyor zaten kafayı.
Zaten yer altından gitme şeyini de o pideden buldu. İskender'in altında pide var dedi. Yolun altında niye pide gibi arabalarımız gitmesin dedi. Ve Tünellerle.
Neuralink'i de aynı zamanda tereyağından yola çıkarak buldu.
Evet, zaten Neuralink zaten bakın hemen biraz İskender'le hasbihal olduğunuz zaman
Yani evet, biraz hemen aklına insanın fikirler gelmeye başlıyor.
geliyor.
İskender çok büyük bir şey diyoruz. Buradan ilerliyoruz. İster daha akşam
İlerliyorum. Son olarak tatlı olarak da 1,5 künefe yer. Yarım künefeyi bırakır babacım anneciğim yesin der.
spor falan yok mu şeyde?
Yok, hiç yok.
Hani künefeleri yedikten sonra şöyle bir evin etrafında yarım mil perende atayım.
Yok. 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 Çok bilakis çok sigara içer. Buradan öneriyorum kimse içmesin sigara. Fosur fosur sigara içiyor. Meşale baca gibi içiyor.
Anlıyorum.
İçme etme derim. Ben portakal suyunu getiririm abi derim. Sen hani içme şunu bak faydalı bir şey yap falan filan.
Hı.
Yok olmaz etmez. Gider işte 1,5 saatte arabasıyla, Tesla bunun arabası var. Tabii bedavaya almış.
Elbette.
Tesla arabasıyla,
<laughs> Kendi arabası olması değiştirmiyor tabii durumu.
bu Tesla arabasıyla der bu GTA 5'te şey vardır. Sahil şeridi. Onun aynısı Amerika'da var.
Hı.
Orada gezer tozar.
Zaten.
Böyle şey piyasa yapar.
Gazlıyormuş yani.
Piyasa yapar.
Orada roket motoruyla piyasa yapıyor diyorlar.
Gazlıyor. Bir de bu arabaların şimdi şöyle bir şey var. Gazlasan da Tesla ile ses yapmıyor. Abi dedim, ben dedim ki Elon dedim ben bunlara yanına bir hoparlör sistemi koyayım. Hoparlör sistemi.
Hı.
Ki gaza bastığında, hayır gaza bastığında motor sesi çıksın.
Oradan Uzi çalayım. İnsanlar da geldiğimi anlasın.
Hani ondan sonra dedi ki Uzi çalsın pat pat mat pat. Onun orada oraya geldik. Kardeşim helikopter. Aa ne güzel elektrikli helikopter mi yapalım? Şu anda mesela elektrikli helikopterle uğraşıyor kendisi.
Harika.
Hatta isminde
Buradan Uzi'ye sevgilerimizi yolluyoruz. Elon Musk'a kardeşim helikopter pat pat dizileriyle fikir verdiğiniz için.
yeni, evet.
Birazcık da dilerseniz Elon Bey'in coinciliğinden ve coinciklerinden bahsedelim.
Tabii çok önemli bir Bitcoiner kendisi.
Evet, biliyoruz bunu.
Yani öncelikle vizyoner bir insan olduğu için, yani vizyoner olan zaten bu işin içinde Bitcoiner olmak zorunda.
Hı.
Hani şu anda Bitcoin ile hasbihal etmeyen zaten çağın gerisinde kalmıştır.
Anlıyorum. Kendi vizyonerim demesin. Peki Elon Bey çok fazla tweet atıyor. Bu konuda manipülasyonlar yaptığı düşünüyor. Elon Bey acaba bir FUD'cu mu? Bizi fear, uncertainty and doubt'a iteleyen bir insan mı? Yoksa ne için yapıyor bunu? Yani ne için yapıyor? Siz bana onu söyler misiniz?
Yani şimdi nasıl diyeyim, onunki bir gönül Twitter'cılığı gibi bir şey yani şey sonuçta hani kafasına estiği gibi yaşayan bir insan.
Hı.
O yüzden hani gecenin bir saati bir şey oluyor. Ah diyor, efkarlanıyor. Mesela İlhan İrem açar. Of İlhan İrem ya böyle çok güzel falan diye işte çok sevecen falan der hatta İlhan İrem'e. Bak adam oradan bile biliyor, adamın felsefesini biliyor. İlhan İrem o kadar büyük bir felsefe ki Elon Musk'a kadar uzanabiliyor.
Dönemiyorum. Şimdi İlhan İrem de diğer boyutlar ve diğer insanlarla, insanlar derken evrendeki diğer yaşam
İşte kesinlikle. Neuralink'i nereden bulduğunu biliyor musun? İlhan İrem'den ilhamlandı.
Neuralink'i olabilir. Mümkündür.
Neyse işte İlhan İrem dinliyor. Arada tweet yazıyor. Şimdi ondan sonra da çok takipçisi olan adama da sen bizi manipüle ettin denilmez. Manipüle olmak tamam da yani o zaman manipüle olmayın kardeşim yani.
Ama dediler yani Twitter'ını kısıtladıkları da oldu.
O çocuk orada tweet atamasın mı?
Siz de bir yerlere sağa sola saldırmak suretiyle Twitter'da bir takım ilgi çekme şeyleri yapıyorsunuz. Aslında bu.
İlgi çekmiyorum. Benim düşmanlarım var hayatta.
Ve yani ben yaşarken onlar çıldırsın istiyorum. Bu çok basit bir hayat felsefesi.
Aynı zamanda çekemeyen de anten taksın da ister.
Kesinlikle.
Ve anten kulesini de biliyoruz.
Hatta yani
Ailenizin anten kulesi olduğunda.
evet, anten kulesi var. Hatta işte bu Arecibo teleskobunu da Refik'le beraber, Refik'in sattığı sanat eserleriyle beraber biz kalıntılarını satın aldık. Şimdi oradan da bir sanat eseri yapacağız Refik Anadolu'la beraber.
Hayırlısı olsun diyoruz. Peki şöyle de bir şey var. Şimdi biliyorsunuz 2021 yılında Jeff Bezos'u geçerek Elon Bey, Elon Musk dünyanın en zengin insanı oldu. Aynı zamanda yine 2001 yılında bir açıklaması var. Bitcoin'in efsane yaratıcısı Satoshi Birey hakkında diyor ki, bence Satoshi Birey diyor efendim Nick Szabo'dur diyor. Nick Szabo da bilmem biliyorsunuz, o da çok önemli bir şahsiyet. George Washington Üniversitesi'nde hem hukuk profesörü hem de çok önemli bilgisayar bilimcisi. 1998 ve 2005 yılları arasında BitGold diye Bitcoin teknolojisinin aslında öncülüğünü yapmış bir teknoloji geliştirmiş bir insan. Olabilir de yani Nick Szabo da olabilir. Siz biliyorsunuz ama bu işin gerçeğini. Satoshi Birey kim? Benim merak ettiğim şu. Satoshi Birey ile Elon Bey gerçekte tanışıyorlar mı? Tanışıp beraber mesela vakit geçiriyorlar mı? Bir rakıya gidip şöyle bir coinciklerin halinden bahsediyorlar. Ben bunları merak ediyorum açıkçası.
Rakıya gitmiyorlar. Elon rakı içmiyor.
Elon tadı yok, ağzının tadı yok.
Ağzın tadı bilmez.
Şöyle daha doğrusu bir yanına bir Girit mezeleri falan konsa belki tadını bilecek ama balık.
Yok yok, o hiç. Yok. O Amerikalı Red Lobster'da gitsin dandik şey yesin. Hani şimdi çok ayıp oldu Türkiye standartları için de yani 30 dolara istakoz yesin falan demek. Hani orada 30 lira çünkü istakoz yiyorsun. Hani burada bir yerde istakozu görmek bile 30 lira değil. Yani anlatabiliyor muyum?
<laughs>
O istakoza Amerika'da döktükleri tereyağı Red Lobster gibi vasat bir lokantada burada kaç liradır yani sırf dökülen tereyağı ki
Burada yani istakozu gerçekten görmek için istakoza taktığınız para 30 lira, altın takıyorsunuz.
kıza para vermen gerekiyor. İstakoza altın takıyorsun.
İstakoz da size diyor ki tereyağınız nerede?
Satoshi kardeşimle de Elon tanışıyor tabii. Ama Elon ortalığı karıştırmayı çok sever. O yüzden o nick mik işleri yalan, yalan dolan fasarya.
Hı hı. Hı hı.
Satoshi ile bunlar gece mesajlaşıyorlar.
Anladım.
Yani o yüzden onların da yine aralarında var bir şey. Güzel bir ortam.
İletişim var diyorsunuz.
Çünkü bunlar vizyoner insanlar.
Bunlar devre zaten yani aslında birbirinin devrem.
Bakın, bak daha önce de konuştuk. John Lennon, Satoshi, Elon Musk, Bob Marley, ben Jimi Hendrix.
Hı hı. Ben <laughs>
Bunlar dünyayı değiştiren insanlar. Bunlar
hiç aralarında bir tane bile kadın olmaması kim?
kadın var.
Bob Marley.
Ben.
Ben.
<coughs> Yani kadın var tabii ki var.
<laughs>
Denise Richards. Ondan sonracıma. Milla Jovovich.
Ve efendim Madame Curie.
Daha başka söylemek istediğiniz şeyler var mı?
Ya bunlar dünyayı değiştiren insanlar.
Hı hı.
Bu vizyon insanlar tabii ki bir yerde. Şimdi Satoshi'nin bay mı bayan mı olduğu belli değil. Şimdi kadın yok dedin de yani şimdi şey yapmayayım.
Siz yokmuşçasına söylediğiniz için tabii ki belli değil. Şöyle diyor Elon Musk, ben şahsi olarak Bitcoin, Ethereum ve Dogecoin biriktiriyorum diyor. Fakat benim şirketlerim SpaceX ve Tesla Bitcoin yatırımcısı.
Kesinlikle.
Bu durumda böyle kalacak diyor. Biz Bitcoin satmıyoruz, almıyoruz. Ben de hiçbir şey satmıyorum ama diyor ben bu işin destekçisiyim diyor. Başka coin'le, Bitcoin'le ilgili başka size özelde söylediği açıklamaları oldu mu? Bu düşer, bu kalkar, şöyle yapalım, Kaan'cığım buraya girelim, buradan çıkalım gibi.
Burada zaten bütün açıklamayı yapmış herkese.
Hı hı.
Yani diyor ki yatırım olarak alıyorum diyor bunu. Adamın kafası çalışıyor. Ben diyor al satla kazanmak istemiyorum diyor. Şu anda bir de yani yapmak istese al sat yapsa ya da hani manipülasyon bile yapsa o kadar maddi gücü var.
Hı hı.
Şu anda mesela şak bak şu anda şak 5 milyar dolarlık Bitcoin alsa, şak bir 5 milyar dolarlık daha Bitcoin alsa ne olur?
Dünyanın en zengin insanı zaten. Aldım. Hı hı.
Herkes korkar.
Hepimizin gözleri parlar diye tahmin ediyorum.
Herkesin gözleri parlar.
Gözlerim,
Şak bir 10 milyarlık daha alır.
YTD aslan.
piyasalar çıldırır. Hop şaşırdı piyasalar.
Çıldırır. Hop.
Takla.
Takla. Yani o yüzden adam akıllı, akıllı bireyler, akıllı insanlar bunu yatırım aracı olarak Bitcoiner'lar, Bitcoiner'ın makulü.
Hı hı. Peki sizce bir Elon Musk'ın kendine ait bir coin'i olsa adı ne olur? Ya da nasıl istiyor mu Elon böyle bir coin? Kendime bir coin'im olsun ya.
Yani ben açıkçası farklı bir insan olduğu için ben bunu öyle bir istek olduğunu düşünmüyorum yani.
Elon coin. Kendisinin öyle bir isteği yok.
İsteği yok çünkü güzeli varken hazır güzeli var.
Hı hı.
O başka şeylerle uğraşmak istiyor.
Evet.
Dünyayı değiştirmek istiyor adam.
Zaten elinde böyle dünyayı değiştiren bir teknoloji var.
Uydularla internet getiriyor dünyanın her yerine bedavaya. Efendime söyleyeyim uzaya Falcon diye roket yolluyor. Gördünüz mü o roketi? Allah Allah böyle çok affedersiniz böyle bir mum gibi bir roket yani rokete benzemiyor.
Hı hı.
Güldük ilk başta oğlum bunu mu yollayacaksın diye bak sen görürsün ben ne olacak dedi. Bir attı olmadı, iki attı olmadı, üçüncü de yolladı. Bir de cihazlar bak nasıl böyle kalkıyor böyle iniyor.
Üçüncü de yolladı.
Hiç öyle gördün mü öyle kalkıp öyle inen roket? Roket genelde düşer.
Yani <laughs>
Öyle
yani roket bilimine çok fazla biliyorum ne olduğunu.
tepesindeki şu kısmı paraşütle sökerler.
Çok hakim olmamakla beraber konumuza dönelim isterseniz. Birazcık da zamanımızın da sonlarına gelmek üzereyiz. Kaan Beyciğim, roket atmak isterseniz ama bana özelde istediğiniz kadar roketi nasıl kalkıp nasıl indiğini anlatabilirsiniz. Şöyle de bir durum var. Biliyorsunuz Elon Musk bir Iron Man filminde oynadı. 2010 senesinin Iron Man filminde oynadı.
Evet.
Zaten orada oynayan Robert Downey Jr. da o filmdeki kendi karakterini, Tony Stark karakterini Elon Musk'a dayandırmıştı.
Evet. Evet.
Yani bu kadar roket atmış.
Beyinlere çip yollamış, uzaya falan yollamış. Jeff Bezos'un ensesine ben senden daha zenginim diye vurmuş bir adam. Filmde de oynamış. Daha ne aklından ne geçiyor olabilir? İşte, vah şunu da yapmadım, eksik kaldım filan dediği.
Vallahi yani böyle insanların öyle bir düşüncesi yok. Bir dünyayı değiştirmek istiyor. Dünyayı değiştirdiği zaman başka bir şey daha değiştirecek.
Hı hı.
Büyük ihtimalle Mars'ı değiştirecek ondan sonra. Sonra başka bir yeri değiştirecek. Ömrü yettiği kadar Allah benim ömrümden alsın, Elon'unkine versin diyorum buradan. Çünkü benim gibi bir insan hayatta kalacağına
Yani birazcık daha bir şey vermese mi Allah Elon Bey diyorum ben de yani. <laughs> O kendi ömrünü satın alabilir şu anda.
abi vermiş şu an.
Yani bütün iç organlarını değiştirtebilir.
Ya eder de yani alnında yazıyorsa, yarın öleceksin yazıyorsa alnında, Allah muhafaza ya ben Türkçe yazıyor bir de yarın öleceksin diye.
Hani
Ertesi gün lap diye dört kolluya koyarlar seni. Ha ne oldu? Ben de o yüzden diyorum ki benim ömrümden alsın, o yazı silinsin.
alın yazısını sizin şeyinizle değiştireceğiz. Sizin alnınızdaki parlak saç huzmeleriyle değiştireceğimizi düşünüyoruz.
Tabii. Elon'un tabii alnın yazısı makine koduyla yazılıyor. 01 AE 01 00 falan F. Makine kodu böyle bir şey. Makine dili. Yani o yüzden yani bu insanlar vizyoner, dünyayı değiştirecekler. Dünyayı değiştirdikten sonra başka bir yeri değiştirecekler. Son olarak şunu söyleyeyim. Zaten Elon bunu diyor. Yani dünyadan biz çıkacağız. Gelişmenin, ilerlemenin kaynağı şeydir. Biz başka bir yerde medeniyetimizi tekrar kurarsak bu iş olur diyor. Ama belki de o başka yere giderken oluşan gemide, yani o geminin içinde belki bir medeniyet olacak ve başka bir yere gitmemiz gerekmeyecek.
Evet, Kaan Beyler kendisine yaklaşık 10 yıl önce verdiğim Ursula Le Guin'in Dünyanın Doğum Günü, kendisini de okumamaya tercih ettiği Dünyanın Doğum Günü kitabından kendisine anlattığım hikayeyle bitirmeyi tercih ettiler.
Evet.
Güzel bir hikayedir. Eğer bilim kurguyla ilgileniyorsanız mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Çok güzel bir kitap. Pek çok, 9 tane hikayeden oluşuyor. Sonuncusu da 100 sayfalık bir hikaye. Dünyanın Doğum Günü, Ursula Le Guin diyoruz. Ve bir programın daha sonuna geldik. Bizim programımızı eğer radyodan, atıyorum işinize giderken, trafikteyken dinlemek istiyorsanız Satoshi Radyo'da podcast halinde dinleyebilirsiniz. Size çok teşekkür ediyoruz Kaan Beyciğim.
Rica ederim.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Elon'a buradan sevgiler göndermek olsun
Vallahi roketi düz indiren adamdan korkacaksın.
diyorsunuz. Çok da güzel söylediniz. Servet derken, inovasyon derken, çağımız derken bir Deniz Özturhan'la yatırım tavsiyesi değildir'in daha sonuna geldik. Siz siz olun, haftaya esen kalın, Bitcoiner kalın. Hoşça kalın.
YTD aslan. YTD aslan. YTD aslan. YTD.